Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemdeyim. Hava bayağı bir sıcak, hafif bir rüzgar var. Şöyle ileri doğru gideyim. Viyollerde biber, patlıcan çimlendirmesi yapıyorum. Toprağım torf toprağı. Şu şekilde biberimi daha önce iki gün suda beklettim biber tohumunu. Patlıcan tohumunu da aynı şekilde iki gün beklettim. Evet, şuraya geleyim. Burada arkadaşlar gül dalından köklendirme yaptım. Bu şekilde bunlar da. Şöyle yakından çekeyim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yapraklanmaya başlıyorlar. Arkadaşlar, bir önceki videolarımda paylaşmıştım daha önce. Sağ, sağ üst köşede de paylaşıyorum arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ben viyollere çimlendirimi yapmaya devam ediyorum. Birazdan da balkona küçük sera yapacağım arkadaşlar. Bahçesi olmayanlar için, balkonda e, çimlendirme yapanlar için e, küçük sera yapacağım. Bu işim bittikten sonra ona geçeceğim inşallah. Evet, yapılışını göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde torf toprağı bu. Şöyle çay kaşık, kaşığıyla şöyle alıyoruz iki üç tane. Şu şekilde koyuyoruz. Üzerine hafifçe bir iki santim toprak ve koyuyoruz. Aynı şekilde bu geçen yılki viyollerim arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Çay kaşığıyla iki tane.
Çay kaşığıyla yaparsak daha kolaylık olur arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Sulama işlemini de arkadaşlar şöyle fıs fısla yaparsak daha güzel olur. Şu şekilde. Bu şekilde bırakmıyorum tabii ki ben tepside. Seramı alacağım bitirdikten sonra. Seramı da arkadaşlar beni ta- takip edenler için arada arada çekeceğim. Dün paylaşmıştım seramın içerisinde neler olduğunu, nasıl büyüdüklerini. Evet, bu şekilde suluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi seramı yapım aşamasına geldim. Öncelikle malzemeleri göstermek istiyorum. Şöyle bir metreye bir metre paletim var arkadaşlar. Evet, şöyle bir iki metre borum, keser, şöyle tahta var yanlarına çakmak için. Evet, bir de şu şekilde çivilerim var. Evet, daha önce iki metrelik borumu şuraya, şu bölgeye sabitlemiştim. İki tane çiviyle. Aynı aynı karşı tarafa da aynı işlemi uyguladım. Şimdi yapımını göstereyim arkadaşlar. Evet, şu seviyeye yapıyoruz. Evet, aynı şekilde burayı da sabitliyorum.
Evet, bu işlemimiz bitti. Bayağı da sağlam. Şimdi naylonunu çekelim. Evet, şu şekilde tahtalarımızı buraya sabitliyoruz. Aynı şekilde karşı tarafı da. Bu iş erkeklerin işi arkadaşlar. Ama mecburen ben yapmalıyım. Aynı şekilde öbür yanlarına da bu şekilde tahta sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört tarafını sabitledim. Şu şekilde. Bu ikinci sabitlediğim. Burası da üçüncü. Evet. Burası da dördüncü sabitlediğim taraf. Evet, küçük seram bu şekilde arkadaşlar. Şimdi nasıl yaparız? Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle viyollere biraz önce yapmış olduğum tohumları viyollere koydum. Bu şekilde uygulamayı gösteriyorum arkadaşlar. Bu küçük seramı bu şekilde kaldırıp içerisine koyuyorum. Bakın arkadaşlar, bayağı bir yer kaldı. Şöyle bir kaldırayım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Kaldırıp tekrar böyle koyabilirsiniz. Çok güzel, uygun evinizdeki malzemelerle çok güzel yaptığınız bir seranız olacak arkadaşlar. Minik bir sera balkon için. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.